Evet, ondalıklı sayılarda toplama işlemi yapacağız. Bu sorularda nasıl yapacağız bakın. Ben şöyle yapıyorum. Toplama işlemi değil mi? Bakın 0.71'i yazdım diyelim. Diğer sayının virgülünü hemen altına yazıyorum. Yanındakileri bakın 0 var. Burada ne var? 478. Basamak basamak yerleştiriyoruz. Sonra toplama işlemi yapıyoruz. Olmayan için, virgülden sonra olmayan için 0 koyabilirsiniz. Bakın sona. Yalnız sona koyabilirsiniz sadece. Devam ediyorum, topluyorum. 0, 8 daha 8. 7, 1 daha 8. 7, 4 daha 11. 1 elde. Virgülü koydum. 0, 0 daha 0. 1 eklersem 1. Cevabım ne oldu bakın? 1,188 oldu. Hemen ikinci soruyla devam ediyorum. 15,27'yi yazdım. Altına da virgülü yazdım. 4,73. Bakın virgülün yanlarına yerleşecek şekilde. Çıkarma işlemi yapıyorum. 7'den 3 çıkarsa 4 kalır. 2'den 7 çıkmaz. Komşudan bir onluk alacağız. 12 oldu burası. 12'den 7 çıkarsa 5. Buradan onluk almıştım. Burada ne kaldı? 4 kaldı. 4'ten 4 çıkarsa virgülü yazmayı unutmuyorsunuz. 4'ten 4 çıkarsa 0. 1'in altında hiçbir şey yok. Çıkaracak. Direkt 1'i indiriyorum. Cevabım nedir? 10,54'tür. Evet, şimdi bu soruda ne yapacağız? Bakın şunu yapalım bence. Pozitif olanları kendi aralarında toplayalım. Negatif olanları da kendi aralarında toplayalım. Çünkü bunlar borçlarım, bunlar paralarım. 1,7, 4,53. Bunları ne yapıyorduk? Topluyorduk. Burada 0 var. 3, 7, 5 daha 12, 1 elde. 1, 4 daha 5, 1 daha 6,23 artı gelenler. Şimdi 2,6 borcum varmış. 3,25 daha borç almışım. Şimdi borçlarımızı toplayalım. 2,6, 3,25. Kendi aralarında topluyoruz. Burada 0 var. 5, 8, 5,85. Bu borcum olduğu için önüne ne yazıyorum? Eksi. Bunun önünde artı var, yazmama gerek yok. O zaman şu anda 6,23'ten 5,85'i çıkartmam gerekiyor değil mi? 6,23'ü yazdım. 5,85'i yazdım. Çıkarıyorum bakın.
10'dan 5 çıkarsa 5. Pardon bir saniye. 3 eklersem 8. Şöyle yapayım. 3'ten 5 çıkmaz. 10'luk aldım. 13'ten 5 çıkarsa 8. Burada ne kaldı? 1. 1'den 8 çıkmaz. 10'luk aldım. 10'luk aldığımızı unutmayalım. Hemen şuraya çarpı bölü 5 diyelim. 1'den 8 çıkmaz. 10'luk aldım. 11'den 8 çıkarsa kaç kalır? 3 kalır. Burada 5 kalmıştı. 5'ten 5 çıkarsa 0 kalır. Cevabım nedir? 0,38 olur. Sıra geldi buna. Şimdi 7 tam değil mi arkadaşlar? 7. 7 virgül istediğimiz kadar 0 atabiliyorduk virgülden sonrasını hatırlayın. Şu virgülü de altına yazıyorum. 0 yazdım. 998. Bunu çıkart diyor 7'den. Bakın virgülden sonra istediğimiz kadar 0 atabiliyorduk en sona. Şimdi 7,000'dan 0,998'i çıkaracağız. Hemen. Bakın şimdi. 0'dan 8 çıkmaz. Buradan 10'luk aldım. 10'dan 8 çıkarsa kaç kalır? 2. Şimdi burada 0 var. Öndekinden 10'luk alıyorum bu sefer. Birini de buraya vermiştim. Değil mi bakın? Birini buraya vermişim. O zaman burada kaç kaldı? 9. 9'dan 9 çıkarsa kaç kalır? 0. Devam ediyorum. 0'dan 9 çıkmaz. Öndekinden bir 10'luk alıyorum. Burası kaç kaldı? 6. 10'luk aldım. 10'dan yalnız şuna dikkat edin yine. Buradan bir 10'luk almıştım ya. Burada kaç kalır? 10'dan 1 çıkarsa 9. 9'dan 9 çıkarsa kaç kalır? Bakın 0. 6 kalmıştı burada. 6'dan 0 çıkarsa 6. Cevabımız nedir? 6,002 olur. Devam edelim 5. soruyla. Bakın burada ne yapıyoruz? Çarpma işlemi yapıyoruz. Çarpma. 1,5 ile 3'ü çarpmamızı istiyor. Çarpma işleminde şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Virgül yokmuş gibi görüyorsunuz önce. 15 değil mi? 15'i 3 ile çarpıyorum bakın. 3 kere 5 15. Bir elde.
3 kere 1 3, 4, 45. Ama ben 1,5 ile çarpmıştım. Yani virgülden sonra kaç basamak kaymış? 1. O zaman burayı da ne kadarsa o kadar kaydıracağım bakın. Bir basamak kaydıracağım. Bu 4,5'muş. Şimdi virgülsüz ne görüyorum? 0,3, 0,3'ü 0,3. Yani bu 3 demektir. 3 ile neyi çarp diyor sana? 5'i çarp diyor. 15. Şimdi 0,3 için virgülden sonra kaç basamak var? 1 basamak var. O zaman bir basamak kaydırıyorum. 1,5. Yani işlemim şuna dönüşüyor. 4,5 artı 1,5. Kafanızdan bile toplayabilirsiniz aslında bunu artık. Ben yine de göstereyim size nasıl toplayacağımızı. 5, 5 daha 10, 1 elde, 4, 1 daha 5. Elde vardı 1, 6. 6,0'da ne demektir? 6'dır. Cevabımız nedir? 6. soruda çarpma işlemi var. Çarpma işleminde şunu yapacaksınız arkadaşlar. Virgül yokmuş gibi görüp 15, virgül yoksa bu nedir? 24. Çarpma işlemini yapıyorum. 5 kere 4 20. 2 elde. 4 kere 1 4, 2 daha 6. 2 kere 5 10. Bir basamak kaydırıp yazdım bakın. 1 elde. 2 kere 1 2, 1 daha 3. Topluyorum 0 6 3 360. Şimdi şunu yapıyorum. Bakın. Virgülden sonra bakın bir basamak var. Burada kaç basamak var? 1. 1 artı 1'den 2 basamak kaydıracağız yani. 1, 2. 3,60 yani 3,6 demektir bu. Devam ediyorum. 7. soruyla. Evet, parantez içi önceliklidir burada. Yani 25,5'ten 24,39'u çıkarıyorum. 0 yazdım buraya. 0'dan 9 çıkmaz. 10'luk aldım. 10'dan 9 çıkarsa 1 kalır. Burada kaç kaldı? 4. Şurası 4 oldu. 4'ten 3 çıkarsa 1. 5'ten 4 çıkarsa 1. 2'den 2 çıkarsa 0. Yani 1,11 geldi buradan. 1,11 ile neyi çarp diyor sana? 0,5'i çarp diyor. Şimdi hemen virgülsüz ne görüyorsunuz? 111. Virgülsüz ne görüyorum? 0,5 yani 5 demektir bu. 0,5 demek 5 demektir. 5, 5, 5. Şimdi kaç virgül kaydıracağımıza bakalım. Buradan 2 basamak. Buradan da 1 basamak. Toplam kaç basamak kaydıracağız? 3 basamak. 1, 2, 3. Yani ne oldu cevabım? 0,555 oldu. Devam edelim. 8. soruyla.
Evet, işlem önceliği var burada. Çıkarma, bakın çarpma, öncelik çarpmanındır. Şu ikisini çarpacağız. Virgülsüz ne görüyorsunuz? 38. Virgülsüz ne görüyorum? 5. Çarpıyorum. 5 kere 8 44 elde. 3 kere 5 15, 190. Şimdi kaç basamak kaydıracağım? Burası için 1, burası için 1. Toplamda 2 basamak kaydıracağım. 1, 2. 1,9'muş. Şimdi neye dönüştü işlemim? 0,1 eksi 1,9'a dönüştü. Şimdi 0,1'den 1,9'u çıkarıyorum. Değil mi? Şimdi bu küçük. Bakın küçük olan 0,1 küçüktür 1,9'dan. Küçükten büyüğü çıkartamayız. Büyükten küçüğü çıkaracağız. Büyüğün işaretini vereceğiz. Neden? Çünkü 0,1 lira param var. 1,9 lira borcum var benim. O zaman ne yapıyorum? 1,9'dan 0,1'i çıkarıyorum bakın. 9'dan 1 çıkarsa 8. Virgül 1'den 0 çıkarsa 1. Ama bu borcum. O zaman önüne ne yazacağım? Eksi. Cevabım ne olur? Eksi 1,8 olur. Evet, sıra geldi buraya. Çarpma var, çarpma var. Görüyor musunuz? Bu çarpmaları yapmanız gerekiyor. 125'i kaçla çarpıyorum? 2 ile çarpıyorum. 2 kere 5 10. 1 elde, 2 kere 2 4 5. 2 kere 1 2. Elde yok zaten. 250 yaptı. Şimdi kaç basamak kaydıracağım? 2 buradan, 1 buradan. 3 basamak. 1, 2, 3. O zaman 0 ekledim. Burası ne geldi? 0,25 artı. 125 ile 2'nin çarpımını zaten biliyoruz. 250. Kaç basamak kaydıracağım? Burada kaydıracak basamak yok. Burada 2 basamak bakın. 1, 2. Yani 2,5. Bu işlemi yapmamız lazım. Hadi yapalım. 0,25. Toplamada ne yapıyorduk? Alt alta getiriyorduk virgülleri. 2,5. Topluyorum. Burada gizli bir 0 var. 5 ya da hiç yoksa direkt indirin 5'i. 2 5 daha 7. 2 0 daha 2. Cevabımız nedir o zaman? 2,75 olur. Hemen 10. Sorudayız. Evet, soruya bakalım. Toplama var, çıkarma var. Şu ikisinin kendi arasında, bu ikisinin kendi arasında yapacağım önce. Yani 1,56 Ve 4,75'i topluyorum hemen. 6 5 daha 11, bir elde. 5 7 daha 12, bir elde 13. Tekrar bir elde oldu bakın. 4 1 daha 5 6, 6,31'miş. Artılar bu. Şimdi eksileri kendi aralarında toplayalım. Borçlarımızı kendi aralarında toplayalım. Hemen 6 5 daha 11, bir elde. 2 5 daha 7, 1 daha 8, 2 3 daha 5. Yani işlem şuna dönüştü. 6,31 eksi 5,81 çarpı 0,5 oldu. Şimdi şu çıkarma işlemini yapalım hemen. Şurada yapalım. 6,31'den 5,81'i bakın virgülü alt alta yazmaya dikkat ediyorsun. Çıkarıyorum. Birden 1 çıkarsa 0. 10'dan 8 çıktı 2. 3 daha 5. Bu benim yöntemim. Bu arada komşudan alalım. Bir de o yöntemle yapalım. 10'luk alırsam 13. 13'ten 5 çıkarsa 13'ten 8 çıkarsa 5 kalır. Burada ne kaldı? 10'luk aldığım için 5 kaldı. 5'ten 5 çıkarsa 0. Yani ne oldu? 0,50 yani 0,5 demektir. Çarpı 0,5 çarpma işlemi. Virgülsüz ne görüyorsunuz? 5. 5 kere 5 25 yapar. Kaç basamak kaydıracağım? Bir basamak bunun için, bir basamak bunun için. 1, 2. Yani 0,25 olur.